Merhaba arkadaşlar, AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Çocuklukta Yabancı Dil Olarak Türkçe Öğretimi Dersi üçüncü Ünite Özeti. Okul öncesi dönemde yabancı dil olarak Türkçe söz varlığı becerisinin geliştirilmesi. Söz varlığı nedir? Söz varlığı bir dilde var olan veya bir kişinin, bir topluluğun kullandığı, ayrıca bir eserde bulunan sözcüklerin bütünü biçiminde tanımlanabilir. Bu yönden baktığımızda farklı söz varlıkları olabilir. Örneğin, Türkçe söz varlığı, ilkokul öğrencisinin söz varlığı, halkın söz varlığı, bir romanın söz varlığı gibi. Bir dilin içinde bulunan zaman diliminde kullanılan sözler, o dilin güncel söz varlığını oluşturmaktadır. Temel söz varlığı ise insan organ adları, temel hareketleri ifade eden eylemler, barınma ve beslenme gibi ihtiyaçları yansıtan sözcükler, sayı adları, amca, teyze, dayı gibi akrabalık bildiren sözleri içermektedir. İletişim esnasında doğrudan kullanılan söz varlığı aktif söz varlığına işaret ederken, kullanılmayan söz varlığı ise pasif söz varlığına işaret eder. Yabancı dil olarak Türkçe öğretiminde söz varlığı öğretimi. Hedef kitlenin özellikleri söz varlığı becerisini geliştirmede göz önünde bulundurulması gereken noktalardan biridir. Türkçe öğretiminde istenilen başarıyı sağlamak, sürdürmek ve kalıcı kılmak için Türkçe öğrenmek isteyen hedef kitlenin uyrukları, ana dilleri, ana dillerinin ait olduğu dil aileleri, Türkiye dışındaki Türk boy ve topluluklarından olanların lehçeleri, yaşları, yetiştikleri kültürel çevre ve kültürel düzeyleri, öğrenme stilleri, öğrenme amaçları, görevleri, onlarla ilgili olan hazırlanan kitaplar, eğitsel materyaller, eğitim öğretim sırasında uygulanacak yöntem ve teknikler mutlaka dikkate alınmalıdır. Okul öncesi dönemde söz varlığı öğretimini sadece sık kullanılan sözcüklere göre belirlenmez. Bu dönem öğrencilerine tema ağırlıklı bir izlence ile öğretim yapılacağından temanın içinde yer alan kavram alanına uygun sözcüklere yer verilmesi gerekecektir. Okul öncesi dönemde yabancı dil olarak Türkçe öğretiminde temalar belirlenirken öğrencinin gerçek yaşamda kolaylıkla bağ, bağ kurabileceği bir çerçeve içerisinde planlamalar yapılmalıdır.
Kavramlar zihinde gruplanırken, genellenirken, farklı özellikleriyle diğer kavramlardan ayrılırken ve tanımlanırken, kendi içinde yatay ve dikey bir alan oluşturur. Dil biliminde bu alana kavram alanı denir. Kavram alanı, o kavrama yakın komşu kelimelerle kendisini oluşturan alt anlamlı kelimelerin toplamından oluşur. Sık kullanılan sözcük varlığı unsurları yukarıda da belirtildiği gibi dilin yazılı ve sözlü kaynaklarından elde edilen verilerden, derlem dil bilimi yöntemlerine göre yapılacak analizlerine göre belirlenir. Türkçenin derlem temelli sıklık çalışmasına göre de, da, için gibi sözcüklerin yapmak, almak, gelmek, vermek, kadın gibi sözcüklerden farklı olduğu dikkat çekmektedir. Bu noktada iki terim öne çıkmaktadır. Görevsel sözcükler, içeriksel sözcükler. Tümcedeki görevi bir kavram anlamaktan çok tümcenin öğeleri arasındaki yapısal ilişkileri göstermek olan sözcükler görevsel sözcüklerdir. İçeriksel sözcükler ise belirli bir sözcük anlamı olan sözcük türüdür. İşlevsel sözcük karşıtıdır. Dildeki içeriksel sözcüklerin sayısı işlevsel sözcüklerin sayısından fazladır. Örneğin kitap, ev, masa gibi sözcükler içeriksel sözcüklerdendir. Sözcük öğrenme stratejileri. Smith, sözcük öğrenme stratejileri konusunda yaptığı çalışmada iki önemli stratejiyi öne çıkarmıştır. Keşfetme stratejileri ve pekiştirme stratejileri. Keşfetme stratejileri. Tespit, sözcük türünü analiz etme, sözcük ek ve köklerini analiz etme, ana dilinde soydaş bir sözcük olup olmadığını kontrol etme, mevcut resim ya da hareketleri analiz etme, metinsel bağlamdan tahmin etme, ana dili hedef dil sözcüklerine bakma, hedef dil sözcüklerine bakma, sözcük listelerine bakma, sözcük kartlarına bakma. Sosyal. Öğretmene ifadenin ana dili tercümesini sorma, öğretmene sözcüğün eş zıt anlamını, açıklamasını ya da tanımını sorma. Öğretmenden sözcüğü yeni bir cümle içerisinde kullanmasını isteme. Sözcük anlamını sınıf arkadaşlarına sorma, grup çalışması yoluyla kelimenin anlamını keşfetme. Yukarıdaki keşfetme stratejilerinden ilki olan tespit stratejilerinde sözcük hakkında bazı dil bilgisi ipuçlarından faydalanarak sözcük hakkında ilk bilgilerin elde edildiği görülecektir. Ancak okul öncesi dönemdeki çocukların bu stratejileri kullanması mümkün değildir.
Yukarıda da belirtildiği gibi bu dönemde konuşma ve dinleme merkezli bir planlama ile yabancı bir dilin öğretilmesi beklenmektedir. Bu sebeple tespit stratejileri okul öncesi dönemde kullanışsız görünmektedir. Keşfetme stratejilerinin ikincisi olan sosyal stratejiler ise anlamı bilinmeyen bir sözcükle karşılaşıldığında anlamını bilenlere danışarak sözcüğü öğrenmeyi kapsamaktadır. Pekiştirme stratejileri. Sosyal. Sözcüğün anlamını grup içinde çalışma ve pratik etme, ana dili konuşuru ile etkileşim kurma. Bellek. Sözcüğü resim ile birlikte çalışma. Sözcüğün anlamını imgeleme. Sözcüğü kişisel bir deneyim ile ilişkilendirme, sözcüğü ilgili kelimelerle ilişkilendirme. Sözcüğü eş ve zıt anlamlarıyla ilişkilendirme. Sözcüğü cümle içinde kullanma. Sözcüğün telaffuzunu çalışma. Sözcüğü çalışırken yüksek sesle söyleme. Bilişsel. Sözcüğü yazarak tekrar etme, sözcük listeleri kullanma, sözcük kartları kullanma, derste sözcükleri not alma, sözcük defteri tutma, yürütücü biliş, sözcük testleri ile kendini test etme, aralıklı sözcük pratikleri yapma, önemsiz sözcükleri atlama, zaman içinde sözcük çalışmayı sürdürme. Yukarıda da görüldüğü gibi pekiştirme stratejileri daha önce öğrenilen bir sözcüğün daha kolay bir biçimde akılda kalmasını ve de hatırlanmasını sağlamaya yönelik stratejileri içermektedir. Sosyal bellek, bilişsel ve yürütücü biliş olarak dört alt gruba ayrılan bu stratejilerin yine keşfetme stratejilerinde olduğu gibi ancak bazılarını okul öncesi dönemde kullanmak mümkün görünmektedir. Okul öncesi dönemde söz varlığı öğretimi. Öğrenme süreci doğal bir süreç değildir ve bir öğreticinin yönlendirmesi ve gözetimi altında belli bir program çerçevesinde belirli yöntem, teknik ve materyallerin kullanımını gerektirir. Çocukların beyni olgunlaşıp bilişsel mekanizmalar öğrenme evresine hazır oluncaya kadar temas ettikleri dilleri ana dili edinimi sürecinde benzer bir süreçle doğal ve örtük olarak edinme yetisine sahiptir. Dil yetisine bağlı olan bu durum gerek ana dil gerekse yabancı diller için geçerlidir. Bu yaştan sonra öğrenme aşamasına geçilir ve burada bambaşka mekanizmalar devreye girer.
Mekanizmalardaki bu değişiklik öğrenme sürecini yalnızca farklılaştırır, olumsuz olarak etkilemez. Hatta öğrenen kişiye başka avantajlar da getirir. Diller için Avrupa Ortak Başvuru Metni'ne göre dil seviyeleri. Ancak okul öncesi dönemde bu seviyelere göre bir planlama yapılmamaktadır. Bu dönem bir seviyeye ayrılacaksa bu A bir öncesi veya başlangıç olarak adlandırılmaktadır. Bu dönemde erken çocukluk gelişimine uygun olarak planlama otuz altı kırk sekiz ay başlangıç bir, kırk dokuz altmış ay başlangıç iki ve altmış bir yetmiş iki ay başlangıç üç aylık gruplara göre planlanmalıdır. Tüm gruplar oluşturulan izlenceye göre belirlenmiş temalara göre yürütülmelidir. Tüm gruplarda temalar birbirini takip edecek biçimde yapılandırılmalı, hedef söz varlığı ilerleyen seviyelere paralel olarak genişletilmelidir. Okul öncesi dönemde söz varlığı öğretiminde öncelikle şu hususlara dikkat edilmelidir. Erken çocukluk döneminde yabancı dil olarak Türkçe öğretiminde planlamalar yapılırken, Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesi eğitim programının ilkeleri göz önünde tutulmalı, kazanımlar örtüştürülmelidir. Erken çocukluk döneminde bilişsel, duygusal ve fizyolojik gelişim çok hızlı bir şekilde ilerler. Bu dönemde planlama çok iyi bir biçimde yapılmalı, kullanılacak yöntem ve teknikler ile eğitim materyalleri bir strateji ile düzenlenmelidir. Okul öncesi dönemde bir yabancı dil öğretimi yapılırken temel noktalardan biri çocuklara motivasyon sağlamaktır. Bu dönem çocukların çok daha kolay sıkılabilecekleri ve yine çok kolay motive olabileceklerini göz önünde tutarak öğretim sürecinin merkezine oyun yerleştirilmeli, grup etkinlikleri öncelenmelidir. Birden fazla duyuya hitap edecek etkinlikler ile öğrenmenin etkili ve başarılı olabileceği göz önünde tutulmalıdır. Bunun için çocukların yaşayarak öğrenmelerini sağlayacak bir ortamın oluşmasına dikkat edilmelidir. Okul öncesi dönemde okuma ve yazma etkinlikleri ancak hazırlık seviyede yapılacağından konuşma ve dinleme etkinlikleri için Türkçe şarkılar, tekerlemeler, masal türlerine çok yer, yer verilmeli, Türkçe'ye daha fazla ve düzenli olarak maruz kalmaları sağlanmalıdır. Öğrencilerin Türkçe'ye yönelik olumlu duygular geliştirilmesi, Türkçe ve Türk kültürü hakkında farkındalık göstermelerini beklemek temel hedeflerden biri olmalıdır.
Okul öncesi dönemde öğrencilerin temel eğitim dönemindeki seviyeye hazır hale gelmeleri sağlanmalıdır. otuz altı kırk sekiz aylık çocuklarda söz varlığı öğretimi. Öncelikle bu dönem çocuklarında ana dili gelişimlerine baktığımızda genellikle sesletim konusunda herhangi bir sorun yaşamadıklarını görürüz. Sesin geldiği yönü söyler, üç dört sözcüklü cümleler kurar, neden, nasıl, kim gibi sorular sorar, geçmiş zaman ifadelerini, konuşmalarında isim ve fiilleri, kişi zamirlerini ve sıfatları, çokluk ekini kullanır. Bu dönem çocuklarında amaç sadece bir sözcüğü öğretmek değil, o sözcüğün iletişimsel işlevlerini de edinmesini sağlamak gerekmektedir. Önerilen söz varlığının konuşma ve dinleme becerileri ile ilişkili olarak planlanması gerekmektedir. Türkiye Maarif Vakfı tarafından hazırlanan Yabancı Dil Olarak Türkçe Öğretimi programının okul öncesi öğretimine ait izlence bu konuda örnek alınabilecek niteliktedir. Bu programda örnek izlence on tema üzerinden planlanmıştır. Arkadaşlar, burada başlangıç bir seviyesine göre tema ve hedef söz varlığı listesi verilmiştir. İnceleyebilirsiniz. kırk dokuz altmış aylık çocuklarda söz varlığı öğretimi. kırk dokuz altmış aylık çocuk ana dilinde sesin özelliğini, sesin kaynağının ne olduğunu söyler. dört beş sözcüklü cümleler kurar, konuşmalarında bağlaçları, olumsuz sözcük yapılarını, edat ve zıt anlamlı sözcükleri kullanır. Sözcüklerin anlamlarını sorar, nesnelerin işlevlerini sorar ve işlevleriyle ilgili soruları cevaplar. Neden, nasıl, kim gibi sorulara cevap verir. üç veya dört ardışık yönergeyi yerine getirir. Görüş alanı dışındaki nesnelerle ilgili yönergeleri yerine getirir. Kısa, basit öykülerle ilgili soruları yanıtlar, az sayıda ses hatasıyla ve deneyimleriyle ilgili konuşur. Bu dönem çocuklarına yönelik yabancı dil olarak Türkçe öğretimi, hedef söz varlığı kırk dokuz altmış aylık çocuklarda önerilen temaların aynısına göre yapılabilir. Bir önceki yaş grubunda verilen sözcükler mutlaka tekrar edilerek yeni söz varlığı unsurları eklenerek ilerlenmelidir. Arkadaşlar, başlangıç iki seviyesine göre tema ve hedef söz varlığı listesi verilmiştir, inceleyebilirsiniz.
altmış bir yetmiş iki aylık çocuklarda söz varlığı öğretimi. altmış bir yetmiş iki aylık çocuk ana dilinde sesler arasındaki farklılıkları ve benzerlikleri söyler. Verilen sese benzer sesler çıkarır. Sesin tonunu, hızını, şiddetini ayarlar. Sıralı ve bileşik cümleler kurar. Cümlelerinde özneye uygun fiil kullanır. altı veya daha fazla sözcükten oluşan cümleler kurabilir. Geçmiş, şimdiki ve gelecek zamanı kullanır. Kim, ne, ne zaman, nerede, neden, nasıl gibi sorular sorar ve yanıtlar. Cümlelerinde çünkü, daha sonra gibi bağlaçlar kullanır. İşaret ve kişi zamirlerini kullanır. Zaman kavramlarını kullanır. Dilin yapısına büyük ölçüde kullanım açısından hakimdir. Bu gruptaki okul öncesi çocuklarına da diğer gruplarda olduğu gibi benzer temalar ile izlence hazırlanmalı. Yine daha önceki stratejiye uygun olarak daha önce verilen sözcükler tekrar edilerek hedef söz varlığı biraz daha genişletilmelidir. Arkadaşlar, başlangıç üç seviyesine göre tema ve hedef söz varlığı listesi verilmiştir. İnceleyebilirsiniz. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.